Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, sık sorulan sorulardan biri de fidye nedir? Hangi hallerde fidye verilmesi gerekir sorularıdır. Fidye, bazı ibadetlerin eda edilememesi ya da edası sırasında bir takım kusurların işlenmesi halinde ödenmesi gereken dini, mali yükümlülüğü ifade eder. Ve ibadetlerle ilgili fidye oruç ve haçta söz konusudur. İhtiyarlık ve şifa ümidi kalmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra kaza etmesi mümkün olmadığından oruç tutamadığı her güne karşılık bir fidye ödemesi gerekir. Bu durumdaki bir kimsenin fidye ödemesi vaciptir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve alellezine yutiqunehu fidyetun ta'amu miskin. Oruç tutmaya gücü yetmeyen kimseler bir fakir doyumu kadar fidye öder buyurulmaktadır. Bu ayetten hareketle fidye miktarının bir kişiyi bir gün için doyuracak yiyecek olarak anlaşılmıştır. Değerli kardeşlerim, yaşlılıktan ötürü oruç tutmaya gücü yetmeyen kişi her gün için bir sadakayı fıtır miktarı fidye verir. Buna da imkanı yok ise Allah Teala'dan af diler. Fakat böyle bir kişi daha sonra kısa günlerde eğer tutamadığı oruçları kaza etmesi mümkün ise ya da hastalığında bir iyileşme olur, tutamadığı oruçları kaza etme imkanı bulur ise bugünlerde kaza etmesi gerekir. Daha önce vermiş olduğu fidye de nafile yerine geçer. Değerli kardeşlerim, fidye miktarına gelince, fidye miktarı bir sadakayı fıtır miktarıdır. Ve bu miktarı Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulunca her sene güncellenerekten müftülüklerimiz ve basın yoluyla halkımıza duyurmaktadır.
iki bin yirmi bir yılı için sadakayı fıtır miktarı yirmi sekiz T L olarak bildirilmiştir. Bu sadakayı fıtır miktarı tutulamayan her orucun karşılığındaki bir günlük fidyesidir. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi, taatlerimizi dergahı izzetinde kabul eylesin değerli kardeşlerim.